Türk mühendislerinin tasarlayıp ürettiği Türkiye'nin ilk uçan arabası Cezeri, geçtiğimiz günlerde ilk uçuş testlerini başarıyla tamamlayıp havalandı. Uçan arabalar üretilir mi? Trafik son bulur mu? Taksiciler de bizi görür mü gibi soruları bir kenara itip bambaşka bir hikaye anlatacağım bugün size. Bundan yaklaşık 800 yıl geri gidiyoruz. Artuklu Sarayı'nın kapısında olduğunuzu hayal edin. İki kanatlı dev kapı bugün bile güvenlikli sayılacak 4 kilitli bir otomatik sistemle açılıyor. İçeride konuklara şerbet ikram eden robotlar var. Etrafta oyuncak otomatlarla vakit geçirenler. Sarayın havuzunda otomatik yüzen kayıklar var. Kayıkların üstünde de saz çalan robotlar. Başka bir köşede el yıkayan ve abdest aldıran robotlar da var. Hatta havlunuzu bile uzatıyorlar. Hayır hayır, bu fantastik bir masal değil.
Kaosun tam ortasındaki Anadolu topraklarında, mekanik tarihinde çarkları yerinden oynatacak bir dahi yaşadı.
Bu anlattıklarımın gerçek olduğunu Cezeri'nin Artuklu Sultanı'na sunduğu içinde 50'ye yakın sibernetik aletin anlatıldığı kitaptan biliyoruz. Kitabın adı Kitabül Hiyal, yani Mekaniğin kitabı. Dünya üzerinde robotikle ilgili bilinen en eski çalışmalar var içinde. Sibernetik, canlılarda ve makinelerde iletişim ve işleyişi inceleyen bir bilim dalı. Yani canlılar ve kendi kendine çalışan makineler arasındaki benzerlikleri inceliyor. İşte sibernetiğin ilkelerini bilim dünyasına sunan ilk kişi Cezeri. İnsanlık tarihinin en eski robot bilimcisi de diyebiliriz ona. Birçoğunuz robotiğin son yıllarda gelişen bir bilim dalı olduğunu zannediyorsunuz, biliyorum. Cezeri'yi tanıyana kadar ben de böyle düşünüyordum. Kitabın ön sözünden öğrendiğimiz kadarıyla Artuklu Sultanı Cezeri'den icatlarını bir araya getirdiği ve resimlerle anlattığı bir kitap yazmasını şu sözlerle dile getirdi. Eşsiz araçlar yapmış, onları gücünle işler duruma getirmişsin. Seni yoran ve kusursuz biçimde inşa ettiğim bu şeyler kaybolup gitmesin. Benim için icat ettiğim bu araçları bir araya toplayan ve her birinden seçmeleri kapsayan bir kitap yazmanı istiyorum. Bunun üzerine Cezeri hem Yunanlardan hem de kendi medeniyetinden gelen bilimsel birikimden etkilendi. Pratikle teorik bilginin birleştiği bir dünya kurdu kendine. Uygulamaya dönüştürülmeyen her ilmin doğruyla yanlış arasında muallakta kalacağını yazdı kitabına ve 25 yıl süren azimli çalışmaları sayesinde hayal gücünün uzandığı birçok mekanik ve robotik aleti hayata geçirdi. Dört sürgülü kapı kilidi, şifreli kasası, dünyaca ünlü filli su saati, hareketli kaplar, değişen akışlı çeşmeler, suyla çalışan mekanik müzik aletleri, içecek sunan, saz çalan robotlar. Geliştirdiği otomatlar arasında alınan kan miktarını ölçmek için kullanılan bir alet bile var. Su gücü ve basınç etkisinden yararlanarak kendi kendine denge kuran ve ayarlama yapan bir sistem oluşturması, Cezeri'nin otomasyon konusundaki en önemli katkılarından biri. 50'den fazla aletin nasıl yapılacağını ve kullanılacağını tıpkı bir IKEA kataloğu gibi tek tek numaralandırarak anlatmış.
Bu arada bu tasarımlara bakarsanız onların aynı zamanda birer sanat eseri olduğunu göreceksiniz. Elbette sarayın baş mühendisi sultanı etkilemek için yalnızca işe yarayan makineler sunamazdı. Cezeri de bu yüzden eserlerini bir hikayeyle bağdaştırmak istiyordu. İşte bu hikaye anlatma çabası ona insana benzeyen makineler yapma fikrini getirdi. Cezeri ilk defa makineyi bir heykelin içine gizleyerek insanmış izlenimini veren kişi oldu. Tabii ki Cezeri'nin robotları bugünkü gibi yürüyen makineler değildi. Ama bu robotlar da kol veya başlarını oynatabiliyor ve basit fonksiyonları yerine getirebiliyordu. Bu makineleri bizim için daha önemli kılan şey ise Cezeri'nin bu makinelerden bazılarını insan biçiminde tasarlaması. Şaşkınlıkla izlediğimiz Sofya robotun hayalini 800 yıl önce kurmuş o. Şaka bir yana, acaba bir gün bu makinelerin kendi tasarladığı fonksiyonların çok ilerisinde olacağını hayal ediyor muydu? Yapay zekalar olabileceğini düşünmüş müydü? Robotların bir gün dünyayı ele geçirebileceğine dair onun da endişeleri var mıydı? Bilemeyiz. Ama bildiğimiz bir şey var ki bugün robot dediğimiz şeyden biz ne anlıyorsak Cezeri de o gün benzer şeyleri anlıyordu. Şekil olarak bize benzeyen ve yapacağımız işleri bizim yerimize yapan makineler. Tüm bunlara rağmen Cezeri çalışmalarının kendisinden sonra gelenler tarafından unutulmasından korkmuş ve kitabının ön sözünde şöyle demişti. Bu işe öyle meşakkatlerle koyuldum ki yolum uzadı. Emeklerimin rüzgarın savurduğu şeyler gibi heba olmasından, çalışmalarımın gündüzün geceyi silmesi gibi silinmesinden korkarım. Onun her detayıyla çizip anlattığı robotları 1700'lere kadar sahipsiz kaldı. Kitabı kopyalayıp Avrupa'ya götüren tüccarlar, kitabı satın alan krallar, mucitler, ressamlar bu ilginç çizimlere yüzyıllarca hayran hayran baktılar. Onların gerçek ve çalışan aletler olduğu kimsenin aklına gelmedi. Bir hayalden ibaret sandılar. Fakat günün sonunda Cezeri'nin çalışmaları Leonardo da Vinci'ye kadar bir sürü isme ilham oldu. Sanayi devriminin temellerini oluşturdu.
Vallahi Kıl Efendi, eğer El Cezeri'nin adı İsmail değil de Edison olsaydı herkes bilirdi.
Bu hikayeyi size adamlar yapmış deyin diye anlatmadım elbette. Bence bugün hala önemini koruyan bir soru var. 2020'nin uçan arabalarına ta 1200'lerden ilham olmuş Cezeri'yi Orta Çağ'ın kargaşalarla dolu dünyasında robot fikrini icat etmeye götüren şey neydi? Lay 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 olmadı. <laughs> Şaka bir yana. <laughs> Ya Nurbanu! <laughs> Yani canlılar ve kendi kendine çalışan... Ne oldu? <laughs> Tamam, şaka bir yanından alıyorum. Allah çok çok terledim. <clears throat> Şeyden dolayı, bundan dolayı.